Anne ben bir havaya bakacağım. Arkadaşlar bu arada sormayı unuttum. Ben de çok böyle kanallardaki beğeni yok. O yüzden ben çok üzülüyorum. Bazen de ağlıyorum tabii. Niye bana abone olmuyorsunuz? Niye ben yanlışlıkla geri yollayınca yine abone olmuyorsunuz? O yüzden ben iyice üzüldüm. İnşallah sizin de aboneniz yükselir ve benim de abonem yükselir. Adı Minişler Hasta Oluyor. İyi seyirler. Havaya bakacağım dedim. <laughs> Çok soğuk. <laughs> Kilitlendi. Kilitlendi. Hapş. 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 Dırın. Hemen gir, hemen gir. Hapş. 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 Kızım o kadar hapşurma yoktur dünyada ya. Ah. Anne, ay, ay. Kızım gel, diğerlerine bulaşmasın. Siz dördünüz burada kalın. Ben hemen acil hastaneye götürüyorum. Öf, tamam. Ee, biz üç erkek bir kız kalırız. Tamam hadi. Gel kızım ya, bu kadar hastalanma nedir? Sanki ben de o kadar hastalanıyorum da falan filan. Gel gidiyoruz. Otoparktan gidelim gel. Sence ablam iyi midir baba? İyidir iyidir. Ben hediye olarak ona da tablet alacağım. Sana hediye olarak ben zaten Toy'dan tam on tane oyuncak almıştım. Onun hepsini yırttın attın. O yüzden artık sana sinirleniyorum oyuncak almaktan. Sana artık oyuncak almayacağıma söz verdim. Of ya baba of. Ben birazcık yemek yiyeceğim. Eba'dan senin dersin var mı? Of ya of. Ha, a, a, a. Eba'dan dersim varmış. Niye söylemedin ya? E, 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 e. Neyse. İzle bakalım. Evet, soru çözmece tam iyisi. bir artı bir kaç eder çocuklar? İlk önce kolay sorudan. iki. Tamam, yüz artı yüz. iki yüz. <laughs> Of. Şimdi zor sorular çıktı. yüz artı yüz artı yüz artı yüz artı yüz artı kaç eder? yüz on. Aferin çocuklar. Bütün soruyu çözdünüz. Evet, EBA'dan dersimiz bu kadardı. E B A T V'ye abone olmak ve like atmayı unutmayın. Tamamdır. Gel oğluşum, seninle birlikte patlamış mısır patlatalım. Sen patlat ya. Hadi bakalım. İş yine başa düştü. Muhteşem dedektifler işi. Babam yine çıldırmaya başladı. Baby Bob. Anne, ee, dur. İlerleyelim. Seni özel doktora götürüyorum ya. Bir dur. Of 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 of, hayat ne zor. Ben en iyisi ödevlerimi yapayım, bitireyim. Zaten ablamla masalarımız aynı. Şöyle oturayım, ders yapayım. Erken bitireyim. Of, İnşallah iyi çıkar. Hadi gel. Eve geldik. Hapş. Doktorun verdiği ilaçlardan şey yapacağız. Dur bagajda ben getireyim. İşte buradaymış. Al bakalım. Tak, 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 tak. Oğlum kapıyı açar mısın? Tamam baba. O kadar da değil ya. Çıkırt. Siz mi geldiniz? Evet. Hapş. Dur bana bulaşmasın ya. Çekil şuradan. Zaten hastalara ön açan yok. Özür dilerim oğluşum. Anne bir şey değil ya. Sen öğlen yemeğini bitir vereyim. Of neyse.
Ben kendi telefonumdan bir şeyler bakacağım anneciğim. Ah dur. Ee, saat kaç? Saat saat öğlen sekizde. Öğlen sekiz. Tamam. Kızım gel. İlacımızı içelim. Ay beni gıdıklamayın. <laughs> Tamam anneciğim. Al şundan iç birazcık. Tamam anne. İki yudumluk. Tamam. Bir. İki. Tamam. Ver ilacı bana. Aferin. <sighs> Bir daha da hasta olmayın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hiç hasta olmayın. Tamam mı? Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve sakın unutmayın. Virüs var. Burada hep maskeli alanlara gireceğiz. Mesela bu asansör ikisi de dolu. En azına bineceğiz ve maskeli bineceğiz. Videomuz bu kadardı. Eğer beğenmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, size öpüyoruz. Of, keşke hasta olmasaydım ya. Bu ne ya? Kızım, şu anda kamera arkasındayız. Tamam anne. Ah, hasta olmasaydım.